Band sınırlı işaretlerin modülasyon teknikleri. Band sınırı ya da bandpass işaretlerin modülasyon teknikleri taban band işaretlerden biraz farklı. Taban band işaret ve band sınırı neydi? Kısaca onlara bakalım. İşaretin en düşük frekansı sıfır civarındaysa, yani işaret sıfırla belli bir frekans arasındaysa biz buna taban band işareti diyoruz. İki frekans arasında ise işaret, biz buna band sınırlı işaret diyoruz. Şimdi band sınırlı işaretlerin modülasyon teknikleri taban band işaretlerden biraz farklı. Şöyle kısaca bakacak olursa zaten band sınırlı işaret dediğimiz işaretler ekseriyetle taban band işaretlerin modüle edilmesinden meydana geliyor. Analog, bu analog da olabilir ya da dijital işareti biz modülasyona tabi tutarsak buradan band sınırlı işaret elde ederiz. Şimdi taşıyıcı işaret her halükarda analog işarettir. Yani taşıyıcılar e, analog taşıyıcılardır. İşaret dijital de olsa taşıyıcı işaret e, ekseriyetle taşı, taşıyıcı analogtur. Özel durumlar hariç. Şimdi band sınırlı işaretlerin modülasyon teknikleri kısaca amplitude shift keying, genlik kaydırmalı, frekans kaydırmalı, faz kaydırmalı teknikler. Biz direkt konuya girelim. Mesela amplitude shift keying. Biz hedefimiz binary işareti, yani bir ve sıfırları karşı tarafa göndermek. O zaman işaret varken, işaret bir iken bizi taşıyıcıyı göndeririz. İşaret sıfırken taşıyıcı işaret göndermeyiz. İşaret bir iken yine aynı şekilde göndeririz. Sıfırken göndeririz. Biz buna genlik kaydırma, anahtarlama diyoruz. Kısaca on off keying, yani on, on ya da off, on, on, off gibi. Biz buna amplitude shift keying diyoruz. Ayrıca şu şekilde de olabilir. Sıfırken bir genlik, birken başka bir genlik, sıfırken bir genlik, birken başka bir genlik gösterir, yani gönderilebilir. Biz bu da olabilir. Her iki durumda da bir ve sıfırlar değişik genliklere gönderiliyor. Genelde bu şekilde farklı genlik gönderildiği zaman ekseriyetle isimlendirme şekli binary amplitude shift keying B A S K şeklinde oluyor. Kısaca modülasyon devresi gayet basit. Elimizde bir taşıyıcı varsa biz bu taşıyıcıyı M T dediğimiz iş, sinyal işaret çarparsak, yani sıfırla buranın çarpımı sıfır olacağı için, yani sıfırla buranın çarpımı sıfır. Ve burası da bir, bir ile bu işaretin çarpımı aynen geçiyor gibi. En basit modülasyon devresi bu şekilde bir çarpma devresi bizim işimizi görür. Yani çarpma devresi on off keying ya da amplitude shift keying modülasyon devresi işini görür. Demodülasyon devresi nasıldır? Demodülasyon devresi de kısaca yine bir çarpma devresi. Burada ayrıca bir de bir e, toplama devresi, entegrasyon ve karşılaştırıcı devre. Kısaca şöyle bakarsak dışarıdan gelen işaret S T. Yani şöyle şu dışarıdan gelen S T. Biz S T'yi e, tekrar kosinüs omega C T ile çarparsak, yani S T işaretini kosinüs omega C T ile çarparsak burası sıfırken burası da sıfır olur zaten. Sıfırla yukarıdaki şununla kosinüs omega C T ile S T'yi çarpıyoruz. E burası sıfırsa burası sıfır olur zaten. Sıfır değilken şuradaki işaret S T işareti zaten kosinüs omega C T. Kosinüs omega C T ile kosinüs omega C T çarpılırsa şurada onu yapıyor. Yani ikisi çarpıldığı sıfırsa zaten sıfır. Problem yok. Çıkış sıfır. Kosinüs omega C T ile şurada kosinüs omega C T var gelen. Kosinüs omega C T çarpıldığında ortaya kosinüs omega kare C T gibi bir ifade çıkar. Yani şöyle bir ifade çıkar. Bu da pozitiftir. Şuradaki integrasyon değeri toplamadır. Yani e, gelen gerilimleri toplar. E, toplama devresi şu toplanırsa belli bir sürede A T buysa sıfırdan T'ye kadar A T D T, yani şu integral hesaplarsak şurası sıfır virgül beş artı pozitif bir değer. Sonuçta B T dediğimiz değer pozitif bir şey çıkar. Sıfırdan T'ye kadar A T D T pozitif bir değer çıkar. O zaman tekrar şuraya bakarsak şurada B T pozitif bir değer çıkarsa o zaman şurada tetikleme devresi, karşılaştırıcı devre. Eşik seviyesinde sıfır almış bir seviye almış olsak o pozitif değer çıkacağı için çıkış bir. Yani şuradan kosinüs omega C T gelirse şurada bir çıkacak. Buradan sıfır gelirse, yani şuradaki gibi sıfır gelirse şurada sıfır olacak. Sıfır toplama devresinin e, toplasak da sıfır olacak. Ufak tefek gürültüler toplanır. Eşik seviyesi, eşik seviyesinden aşağı kalacağı için sıfır geldiği zaman burası eşik, aşağı kalacağı için burada sonuç sıfır olacak. Karşılaştırıcı devre kısaca şudur. Eşik devresinin üstünde bir gerilim gelirse çıkış bir, eşik devresinin altında bir gelirse, bir değer gelirse çıkış sıfır. Devreye şöyle tümden bakarsak tekrar devremiz bu. S T dediğimiz işaret bu. Kosinüs omega C T bu. A T ikisinin çarpımı. Şurada şunun çarpımı şu A T pozitif bir değerdir. Yani kosinüs omega C T ile kosinüs omega C T çarpıldığında pozitif bir değer çıkar. Ve toplama devresinin çıkışında çıkışı B T ise şu şekilde bir şey oldu. Toplanır. Yani şuraya gelen gerilimler sürekli toplandığı için belli bir yere kadar toplanır. Dolayısıyla şu bölgede bir belli. Eşik, çünkü karşılaştırıcı devreye geldiği zaman eşik seviyesine şöyle bir eşik seviyesi koyarsak eşiğin üstünde olduğu için karşılaştırma devresinin çıkışı bize biri verecek. Şurada ise sıfır. Burada aynı şekilde toplama olacak. Tabi buradaki toplama to-, fonksiyon yani şeydeki toplama devresi sıfır olduğu için çıkış şeyde biraz, yani biraz gerilim olacak yine gürültülerden dolayı. Fakat e, sistem bu şekilde oldu ve belli bir eşik gerilimini koyduğumuz zaman burada eşik gerilimin altında olduğunca bu çıkış sıfır diyecek. Eşiğin üstünde olduğu için çıkış bir diyecek vesaire. Yani devrenin çalışma prensibi kısaca bu. Şimdi eş evreli olmayan, yani taşıyıcı gerektirmeyen non-koherent dediğimiz demodülasyon devresi. O da şu şekilde. Yani biz yine tekrar edersek elimizde şu işaret var. Biz bu işaretten şunu elde etmek istiyoruz. Şunu elde etmek istiyoruz. Nasıl elde ederiz? Başka, bu da başka bir teknik. Burada bant geçiren filtreden geçiriyoruz S T işaretini. Zarf detektörü ve karşılaştırıcı devre. Zarf detektörü dediğimiz şey e, sadece seviyeleri, yani şurada önce zarf detektörünü açıklayalım önce. Zarf detektörü dediğimiz şey basit bir doğrultucu devredir aslında. Bir de alçak geçiren filtre eklenir sonra. Şimdi mesela şurada zarf, şuradaki zarfı devam eder. Yani zarfı takip eder gider. Şöyle baktığımız zaman şöyle bir işaret gelmiş olsa zarf detektöründen diyottan ters gerilim geçmez. Yani herhangi bir şey anında gerilim burada kondansatörde tut, şuradaki gerilim S T yani negatif olduğu zaman, düşük olduğu zaman burada gerilim hala var. Çünkü yüksekken doldurdu, düşükken geriye gitmeyeceği için gerilim hala var. Kondansatör yavaş yavaş boşalacak. Şurada olduğu gibi şöyle yavaş yavaş boşalacak. İkinci gerilim geldiğinde dolacak. Yani zarf detektörü dediğimiz olay kısaca bir basit doğrultucu devre. Bu da şu şekilde bir şey verecek bize. Zarf detektörünün çıkışı direkt karşılaştırıcı devreye koyarsak, şöyle karşılaştırıcı devre. E şurada gördüğümüz gibi G T bunu eşik seviyesinden üstündeyse bir, altındaysa sıfır diyeceğiz. Burada olduğu gibi karşılaştırıcı devrenin çıkışı yani şu şekilde yaklaşık olarak bu şekilde olursa üst taraf bir, alt taraf sıfır, devrenin devre, yani problemi çözmüş oluruz. Yani şu işaretten biz F T işaretinden M T işaretini elde etmiş oluruz. Bu da non-coherent amplitude shift keying, yani eş evreli olmayan, taşıyıcı gerektirmeyen Modülasyon, demodülasyon devresiydi. Şimdi bant genişliği nedir sorusu. M T bir ve sıfırlardan oluşan bir sinyaldir. Şimdi Fourier analizinden biliyoruz ki biz darbenin, yani darbenin Fourier spektrumu şu şekilde, darbe serisinin Fourier spektrumu şu şekilde bir zinc e, dalgası. Şimdi bu şekilde bant genişliği esasında sonsuza kadar uzanıyor. Artı sonsuzdan eksi sonsuza uzanıyor. Yani şimdi biz darbeler gönderdiğimiz için bunun bant genişliği bu şekilde çok e, eksi sonsuz artı sonsuz arasında gidiyor. E, ideal olmak istersek hepsini alacağız. Tabi pratik uygulamalarda sadece yaklaşık olarak şöyle bir kural e, uygulanır. Yani yarısı üç bölü T B. Yaklaşık olarak şuradaki iki üç bölge alınır. bir, iki, üç lob falan alınırsa, yani şu ana lob, ondan sonra şu iki üç tanesi alınırsa pratikte yetiyor. Onun için maksimum bant genişliği fx eşittir üç bölü T B. T B dediğimiz şey şuradaki darbelerin periyodu. Dolayısıyla bant genişliği omega x eşittir altı x bölü T B. Yani şu frekans fx eşittir üç bölü T B. Açısal frekans iki pi ile çarparsak altı pi bölü T B olur. Bant genişliği e, bazı eğer gürültü yoksa bant genişliği bir buçuk bölü T B'ye kadar da indirilebilir. Bir örnek çözelim. dört kilohertzlik ses sinyali örneklenerek sekiz bit kuantalama yapılmıştır. Yani sekiz seviye de örneklenmiş. Kuantalanmış işaret amplitude shift keying fonksiyonuna tabi tutulursa bant genişliği ne olur? dört kilohertz örneklendiğinde en az sekiz kilohertz olur. sekiz bit kuantalamayla sekiz çarpı, yani dört kilohertz dediğimiz işaret en az iki, bir periyotta iki örnek alacak, iki katlı örnekleyecektik. O zaman sekiz kilohertz olur. iki katı dört kilohertz'e sekiz kilohertz olur bu durumda. sekiz bit kuantalama, yani bir, bir önceki derste gördüğümüz M-ary Communication sistemine göre sekiz bit kuantalama sekiz çarpı sekiz altmış dört kilohertz band genişliğine erişir. Yani biz örneklediğimiz zaman altmış dört bit band genişliği elde ettik. Yani dört kilohertzlik analog sinyali dijitale çevirdiğimiz zaman yaklaşık olarak altmış dört kilohertz'e çıkardık. Tabii altmış dört e, kilohertz, bunu bir de bir buçuk band genişliğini alırsak, yukarıda üç kat ya da bir buçuk dedik, doksan altı kilohertz olur.
Şimdi çok gibi gözükse de çok aşırı şekilde büyüttük. Fakat bunun avantajı şurada. Mesela e, bir örnek ev telefonları iki megahertz'e kadar taşıyabilir. Yani ev telefonlarına basit iki telle gelen işaretler iki megahertz'e kadar çıkabilir. Biz burada altmış, biz burada aynı anda doksan altı kilohertz'lik işaretten yaklaşık olarak yirmi tane telefonu taşıyabiliriz. Ya da dijital sinyal taşıyacaksak yaklaşık olarak iki megahertz civarında bilgi taşıyabiliriz bu kablolardan. Dijital işaret, mesela internet işaretleri zaten dijital olduğu için yaklaşık olarak ev telefonu en basit eski kablo sisteminde iki megahertz. Tabii bunu daha da artırabiliriz. M R sistem kullanarak. Yani daha önceden görmüştük. Güç problemimiz yoksa daha da artırabiliriz bu seviye haberleşmesini. Evet, ikinci konumuz frekans kaydırmalı anahtarı. Frequency shift keying. Burada mesaj işareti bir olduğunda F bir frekansı, mesaj işareti sıfır olduğunda F sıfır frekansı. Yani değişik frekanslarda işaret gönderiyoruz karşıya. Bu da e, frekans kaydırmalı anahtarlama. Yani bazen de bu isim olarak da binary frequency shift keying ismi de kullanılıyor. Burada da frekans, yani belli F sıfır ve F bir frekansı arasındaki fark F C artı delta F, F C eksi delta F gibi kullanıldığında buna binary frequency shift keying isimleri de veriliyor. Şimdi devresi nasıldır? Yani böyle bir devre yapacağız. Sıfır olduğunda bir frekans, bir olduğunda başka bir frekans. Da basit olarak şöyle M T işaretimiz geldi. Şuradan kosinüs omega sıfır T taşıyıcımız var. Burada kosinüs omega bir T taşıyıcımız var. Bu bir çarpma devresi. Şurası invertör. bir ise sıfır, sıfır ise bir yapar. M T işareti sıfır ve birlerden oluşan işaret. O zaman M T işareti geldi. sıfır ise sıfır ise M T işareti, yani M T sıfır ise o zaman A frekans, A değerindeyse. E şimdi kısaca sıfır gelse, şurada sıfır gelse invertörden geçip bir olacak. Dolayısıyla kosinüs omega bir T ile çarpılacak. bir gelse, bura bir gelse invertörden burası sıfır olacak. bir zaten buradan gelip bir e, kosinüs omega sıfır T ile çarpılıp bu tarafa geçecek. Yani e, sıfır olduğu zaman frekansın bir ile, bir olduğu zaman diğeri, diğeriyle çarpılıp devreye girecek. Yani sonuç şunun gibi. bir olduğu zaman A frekansıyla, sıfır olduğu zaman B frekansıyla çarpılmış olacak. Kısaca modülasyon devresi bu. Eş evreli, yani koherent, yani taşıyıcı gerektiren demodülasyon devresi. Şöyle baktığımız zaman S T işareti geldi. Kosinüs omega bir T ile çarpıldı. Aynı zamanda kosinüs omega sıfır T ile de çarpıldı. Şimdi integral devresi toplama işlemi görür dedik. Şimdi kosinüs omega gelen S T'den gelen ya kosinüs omega bir T gelecek ya da kosinüs omega sıfır T gelecek. Zaten şurada, şurada gördüğümüz gibi ya kosinüs omega bir T ya kosinüs omega sıfır T, ikisinden bir iki frekanstan biri gelecek. Şimdi eğer kosinüs omega bir T gelirse şurada kosinüs omega bir T ile kosinüs omega bir T çarpılacak, A bir T'yi elde edeceğiz. Kosinüs omega sıfır T gelirse şurada kosinüs omega sıfır T ile kosinüs omega bir T çarpılacak. Şurada ise kosinüs omega sıfır T ile kosinüs omega sıfır T çarpılacak. Yani özetle birinde kendi frekansıyla çarpılacak, öbüründe farklı frekansla çarpılacak. İntegral devresi toplama işlemi görecek. Şimdi şöyle baktığımız zaman e, girişte mesela ayrı ayrı analiz edecek olursa üst kolda eğer dışarıdan kosinüs omega bir T gelirse üst kolda kosinüs omega bir T çarpı kosinüs omega bir T olacak. Alt kolda kosinüs omega bir T çarpı kosinüs omega sıfır T olacak. Bunların farkı ne? Şöyle kosinüs omega bir T ile kosinüs omega bir T çarpılırsa kosinüs kare omega bir T, kosinüs kare olduğu için devamlı pozitif olur. Ve toplama devresi sürekli pozitif değerleri topladığı için yine büyük bir pozitif değer olur. Yani şurada kosinüs omega bir T geldiği zaman kosinüs omega bir T ile çarpıldı. Kosinüs kare omega bir T oldu. Pozitif bir değer oldu. Bu değer şurada toplandı, toplandı, toplandı. Belli bir süre sıfırdan T'ye kadar pozitif yüksek bir değer oldu burası. Ne zaman? Girişte kosinüs omega bir T gelirse. Peki, peki girişte kosinüs omega bir T geldiğinde aşağı kolda ne olur? Kosinüs omega bir T ile kosinüs omega sıfır T çarpıldığı zaman bazen eksi bazen artı olur bu çarpım. Yani omega bir T ile omega sıfır T kosinüs omega sıfır ile kosinüs omega bir çarpıldığında bazen eksi bazen artı olur. E bazen eksi bazen bazen artı olan değerleri topladığımızda da bu da küçük bir değer tutar. Çünkü eksi ile artı birbirini götürür. Yani şurası çok az bir değer olur. Ne zaman? Kosinüs omega bir t gelirse şurası çok az bir değer olur. Yukarısı çok büyük bir değer olur. O zaman burası buradan büyük olacağı için çıkış artı olur. Kosinüs omega sıfır t gelirse de tersi durum olur. O zaman şurada yüksek bir değer oluşur. Şurada alçak bir değer oluşur. Sonuç o da sıfır olur. Eş evreli olmayan non-koherent frekans demodülasyon devresi. E burada da önce bant geçiren devre, yani bu kosinüs omega bir t'yi geçirir. Bu da kosinüs omega sıfır t civarını geçirir. Zarf detektörü. Tabii şimdi kosinüs omega bir t geldiğinde aşağıdan geçen miktar çok az oluyor ya da hiç geçmez idealde. Yani bant geçiren çünkü kosinüs omega sıfır t civarını geçiriyor. Kosinüs üst taraf kosinüs omega bir t civarını geçirdiği için burası direkt geçti. Girişte kosinüs omega bir t gelirse buradan direkt geçti. Burası geçemedi, kaldı. Çünkü kosinüs filtre onu engelledi. E tabi kosinüs omega bir t geldiğinde buradan direkt geçti. Zarf detektöründen de bu toplandı, büyüdü. Sonuç burası yüksek bir değer, burası alçak bir değer oldu. Kosinüs omega sıfır t gelirse o zaman buradan geçmedi. Çünkü bant geçiren filtre omega bir t civarını geçiriyordu. Kosinüs omega sıfır t geldiğinde buradan direkt geçti. Zarf detektöründen büyük bir gerilim oluştu. Burası yüksek gerilim oluştu. Çıkış sıfır oldu. Kısaca bunun çalışma prensibi de bu şekilde.